Bugün gezimiz Ayder turuydu. Ayder'den evvel Zil Kalesi'ne, oradan Palovit Şelalesi'ne gittik. Palovit Şelalesi Karadeniz bölgesinin en büyük şelalesi. Görsellerde de şimdi göreceksiniz. Ve şu anda Ayder Yaylası'ndayız. Misafirlerimiz gezintiye çıktılar. Ben onları bekliyorum. Gerçekten görülmeye değer. Doğa harika. İnsanların, gelmeyenlerin özellikle buraya gelip en azından bir sefer gelip gezmelerini tavsiye ederim. Gerçekten dün de söylemiştim. Ülkemiz gezilmeye, görülmeye değer harika e, ortamlara ve doğaya sahip bir ülke. Gelin hep birlikte izleyelim neler gördük, nereleri gördük, size de gösterelim. Zilkale, Ayder yolunda, aslında orijinal adı Zirkale olan aşağı kale anlamında Zirkale, çok harika bir mekan. Burası Ayder yolu Fırtına Vadisi. Ayder Gelin Tülü Şelalesi. Kar küpük yapmış. Dağlardan, kardan gelen su. Burası meşhur Ayder çimeni. Burada yazın festivaller oluyor. Kışın Kardan Adam Festivali, bilenler iyi bilir. Dağların eteğinde doğal bir ortam. Burası Ayder yokuşu, çarşı dediğimiz yer. Normalde bu aylarda böyle bomboş. Temmuz, Ağustos, yani o aylarda çok kalabalık olur.
Son devri sonu.
Akşam çöktü. Birazdan gün batacak. Akşam soğuğu şimdi birazdan iner buraya.